Merhaba, günaydın sevgili dostlarım. E, öğleden sonra izleyenlere iyi öğleden sonraları.
Akşam izleyenlere iyi akşamlar.
Ağzını açsana arkadaşım, arabadayız. Aç ağzını.
Bugün pandemiye uygun
E ama arabadayız, aç ağzını.
şey yapayım. <laughs>
Aç güzelliğin gözüksün.
Çok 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 güzellikten öleceğiz.
Caniko. Maşallah, bize maşallah oku, okuyoruz, üflüyoruz artık sevgili dostlarım.
Güzellikten öleceğiz.
Yolda, yola giderken. Şu an sabahın sekizi. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidebiliriz? İkinci adrese.
İkinci adrese. Yani bu ikinci adresi ben satmak istiyorum ya. Bedava verebilirim yani. He?
Keşke.
Gitmesek şu ikinci adrese. Hastaneye gidiyoruz sevgili dostlarım. Gez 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 nereye kadar? E gideceğiz hastaneye, mecbur kontrollerimizi yaptıracağız. Değil mi? Yani.
Evet.
Emel al, Emel'in daha var. Bir ay sonra değil mi senin kontrolün?
Hı hı.
Ha, Emel'in daha var da benimki kontrol değil. Benimki işte bu kansızlık bilmem ne. E bu Emel unut.
Mide.
Mide de şey, bu tomografi çekildi dönmediler ya bana. Hani ben kustum ya tomografide. E, tomografiyi de unutturma da ona da uğramam lazım.
Onu sorarsın bugün. Sorarsın.
Ben şimdi hastaneye girer unuturum tomografiye uğramayı. O da ikinci katta. Onu sorayım, niye raporu çıkmadı yani? Çekemediyse bir daha çeksin değil mi? Kustum ya sevgili dostlarım.
Bir görüş bakalım bugün.
Kemoterapi, kemoterapi diyorum. Tomografi çekilirken artık şeyi de unuttum. Bu arada sabahın sekizi.
Ay,
He?
yıkasaydım güneş şeyince.
Şey yemeyeceğim ama aslında arabayı bir yıkatmak lazım.
Hı hı.
Sen arabayı nerede yıkatıyorsun?
Bazen e, Rüya A V M'nin alt katındaki yıkamacıya gidiyorum. Bazen çok elli lira olmuş.
Kaç para? Uuu, benim bahçede yıkamam lazım onu. elli lira verilir mi ya araba yıkama?
Bazen şeye gidiyorum. Şu dört yolda çocuk var ya, halı yıkamacı, oto yıkamacı.
Onlar hiç güzel yıkamıyor ki.
Yıkamıyorlar evet.
Hiç güzel yıkamıyor onlar. Neyse. <laughs> ee, işte gidiyoruz. Oradan bir kan vereceğim. Kan verdikten sonra gider bir kahvaltı ederiz. Muğla pazarına gideriz değil mi? O kapalı pazara gider miyiz?
Gideriz.
Hatta benim oğlana da uğrayalım. Şey yapalım, sürpriz. Değil mi?
Artık uyanır da sabah kapıyı açar.
Yok sabahın köründe <laughs> yok canım, sabahın köründe değil.
<laughs>
Biz hastanede işimiz bittikten sonra tekrar gideriz Muğla'ya. Bugün öyle gezeceğiz. Denize gitmeyeceğiz sevgili dostlarım bugün. Ee, bugün <laughs> karadayız.
Bugün karadayız.
<laughs> Aynen. Ya bilmiyorum işte şu endoskopiyle kolonoskopi çekerler büyük ihtimal bana dün çünkü. Üzülmesinler değil mi?
Evet.
Tamam. Ama şimdi merak edecekler.
Sonraki videoda söylersin. Kesinleşince.
Bir şey yok ki. Sadece kanama geldi. Bir şey yok yani.
Bak iyi ki söylemedim.
<laughs>
<laughs>
Ya sevgili dostlarım, birazcık dün güzeldi, güzel gene teknede gezdik, denizimize girdik, yedik, içtik filan da tuvalete girince böyle bir kanama geldi. Bayağı böyle yoğun bir kanama. Şimdi onu da çok merak ediyorum ne olduğunu. Zaten bu mide ağrısı, bu kanama, bunlar yani hoş şeyler değil. Bir an önce şu hastanede de benim artık ne yapılması gerekiyorsa, endoskopi mi, kolonoskopi mi, ne çekilmesi gerekiyorsa çekilmesi lazım. Ama hiç enteresan kısmı hiç ağrısız olmadan oldu bu iş. Yani ağrımsızım da yok.
Bilmiyoruz ki neyin nereden kaynaklandığını. Ay.
Gerçekten çok enteresan sevgili dostlarım.
Şu da benim boğazımı sıkıyor resmen.
O yüzden bak ben takmıyorum zannediyorlarmış. Ha, iyi onu söyledin. Şimdi demiş Emel Hanım şeyi takmış, emniyet kemerini sen takmamışsın diyorlar bana. Şimdi benim şurada port var ya sevgili dostlarım, takıyorum. Bakın emniyet kemerim takılı. Ee, kolumun altından geçiriyorum. Çünkü sürekli yolda burama değdikçe bu portumun olduğu yer acıyor. Emniyet kemerim takılı. Takmadan olur mu? Zaten takmasam dırt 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 ötüyor. Takıyorum sevgili dostlarım, merak etmeyin. Sakar sakar diye anlattığım dönemeçli yolda burası. Döne döne döne. <laughs>
Döne döne çıkıyoruz yukarıya doğru.
Dün akşam Emel'de kaldım. Tabii dün öyle bir olay olunca e, panikledik tabii. Yani bayağı da yoğun oldu çünkü kanama. Ee, nereden geldiğini de bilmiyoruz yani. Nereden geldi acaba? Hani bağırsaktan geldi herhalde.
Büyük ihtimal bağırsak işte, kalın bağırsak.
Kalın bağırsaktan geldi büyük ihtimalle. Emel dedi ki ya bende kal, yalnız kalma. İşte sağ olsun Emel'e gittim. Emel'de kaldım. Şimdi hastaneye giderken gene gidiyoruz. Emel seni daha takip ediyordur ya izliyorlardır. Şeydir yani. Emel'e mesaj atıyorlar. Instagram'dan. Hani o YouTube'da kötü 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 yorumlar yazanlar var ya, hani o fake hesaplar. Emel'i Instagram, ben tabii engelliyorum engelliyorum. Şimdi sürekli Emel'le beraberim ya. Allah'ım bu nasıl bir çekememezlik Emel ya. Emel'e mesaj atmışlar.
Boş ver, takma kafaya.
Yo takmıyorum. Nasıl çekemiyorlar ya? O YouTube'da yazdıkları her şeyi Emel'e yazıyorlar. Az önce okudu Emel.
Ay şunların güzelliğine bakar mısın?
Neydi? Cemile. Aa ne güzel.
Tiny House onlar.
Ne güzel.
Cemile diye biri. Arkadaşımla aramı bozmaya çalışıyorlar. Kıskanıyorlar bizim arkadaşlarımızı. Ya nazar değerse korkuyorum ben. Evet sevgili dostlarım, hastaneye geldik Emel'le. Pek güzel haberler yok. Arabada anlatacağım size. Şimdi burası çok sesli. Dört kere beş kere kan verdim bugün. Dört beş yerimden deldiler. Baksana elimi ne hale getirdi. Bir, iki, üç.
Evet ya.
Bir de şurada bir tane daha var. Dört. Birazdan arabaya geçeceğiz. Şu kanımın durmasını bekliyorum. Ondan sonra arabada anlatacağım sizlere. Ha bu arada neyse bunları da arabada gösteririm ya. Şunları da arabada gösteririm. Neyse kapatabilirsin artık. Evet şimdi arabaya bindim. Arabada size e, tabii bekliyorsunuz. Hastane sonuçlarım ne oldu? En çok da e, yıkık dökük görmek isteyenler çok bekliyor. Onlara müjdeli haberi vereyim. Evet, karaciğerime sıçramış. Üç tane daha yerinde var. Gene bir kemik pelviste sağda bir kemiklerimde yeni oluşumlar var. Şu kağıtları şuradan alın. Ee, midem ve bağırsağımda problem var.
Olan başka bir şey.
Biliyorsunuz. Evet. Bunların sonuçları çıkılacak. Bu arada genel cerrahiye de gittim. Genel cerrahide bir makattan muayene etti. O da kolonoskopi istedi. Kağıdı da burada. Ondan sonra evet, yani şurada yazıyor sevgili dostlarım. yirmi Eylül'de e, Covid testi vereceğim. yirmi bir Eylül'de çekimim var. Endoskopi ve kolonoskopi. Yani Allah'ın dediği olur. Ben gene güleceğim yani, değil mi Emel?
Evet.
Yani oturup evde ağlamayacağım. Ama o işler böyle. Çünkü ben erken teşhis değilim sevgili dostlarım. Erken teşhis olmadığım için, geç evrede e, tanı konduğu için e, benim de yani geleceğim nokta bir gün belliydi. Böyle bir duruma geleceğim. O yüzden bizim sizden her zaman isteğim sevgili dostlarım erken teşhis. Yani e, hayat kurtarır gerçekten. Gidip memografinizi çektirin, değil mi? Sim, ha, simir testinizi yaptırın.
O çok önemli. Benimkisi erken teşhis oldu.
Heh, bak Emel'imcim, evet.
Büyümeden
Aynen.
yakalamış olduk.
Aynen. Yani Allah Allah herkese bir şey olacaksın onu nasip etsin. Yani erken teşhis gerçekten.
Ya herkeste var, uyuyor. Yani stres ve bağışıklığın düşmesiyle alakalı ortaya çıkıyor. Ama herkeste var.
Birazcık benim bir doktor hatası oldu. Ee, şey yaptı işte.
İhmale gelmiyor zaten. İhmal ettiğin anda
Cerrah, evet Cerrahpaşa'da e, sıkıntılarım vardı. Bir de dahiliye gitmiştim. Hani nasıl e, hani anladın, nasıl teşhis kondu diye soracak olursa, olar, olar, olursanız, merak ederseniz. İşte Cerrahpaşa'ya gitmiştim. Böyle sürekli bir uyku hali, sürekli böyle gece bir terleme vardı. Yatak sırılsıklam, kış günü bile o kafam yastığımı sırılsıklam ediyordu. Vücut değil ama kafa böyle sırılsıklam oluyordu. Bir gün iyiysem üç gün halsizim, sanki böyle gripim, böyle yataktan kalkacak halim yok. Bu şikayetlerden dolayı gittim Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne. Orada işte sıra aldım. yüz seksen yok, direkt oradan mı alıyorsun? Öyle bir şey de hatırlamıyorum şimdi, beş sene önce. E tabii orada ben ne bileyim ciddi bir şey olacağını. Asistanlar baktı. Bir sürü kan testiydi, oydu buydu, bir sürü şey istediler. Ama ben her sene memografi çekilen insan o sene çekilmemiştim. Salladım. Ya salladım ya unuttum. Kısmet işte. Normalde her sene memografimi çektiririm. Ve orada doktorun aklına da gelmedi yani. Her şey temiz, kanlarda sıkıntı yok, onda sıkıntı yok, bunda çıkıyor. Öyle bir sinsi hastalık diye boşuna dememişler buna.
çok sinsi ilerliyor.
Çok sinsi, çok.
Hiç belirti vermeden.
Her şey temiz çıktı. Ben de o zaman bu Gökova'daki sitedeki evimi yeni almıştım. İlk heyecanım işte o sene geleceğim. Mart'ta almıştım, iki bin on altı Mart'ında. Ee, döndüm İstanbul'a evi aldıktan sonra hastane koşturmalı. Neden halsizim, neden bitkinim işte, niye kafam terliyor diye. Aa, bir baktım. Doktor bana dedi ki bir ay, bir ay, bir buçuk ay hastane git gel yaptım. Biliyor musun? Resimlerim bile var. Tomografiler, M R'lar bile çekildi. Elimde onlarla ilgili Instagram'da resimlerim bile var. Dedi gidebilirsin dedi. E, gidebilirsin, bir sıkıntı yok dedi. Ben gittim. Ha üç ay sonra ben gittikten sonra hemen havuzda, havuza girdim, çıktım. İşte bu şeyimi, bikinimi böyle suyunu sıkmak için şöyle bir sıkayım dedim. Bir baktım şu parmağımı şöyle sert leblebi büyüklüğünde sağ mememde bir şey geldi. Bu ne dedim. Yani o varmış bende meğerse, büyümüş işte. Yani o yüzden mutlaka her sene memografinizi.
Hayır, ille de gelecek diye bir şey yok. Bende gelmedi.
Aa.
Biyopsiden bir gün önce doktor kontrolünde bile fark edilemedi. Yoktu yani ele gelen bir şey.
Ha, gelmez.
Gelmeden de çıkabiliyor.
Tabii, tabii gelmez. Yani benim süt bezelerinde, süt bezelerindeymiş. Daha kötü tabii süt bezesi. Neyse hani öyle şey cildin şeyinde değil, dışarıda bir yerde değil.
Hı hı.
Hani süt bezeleri bir şey. E bir de değişik değişik türleri.
Derinde olabiliyor. Cilt altından büyüyebiliyor.
Tabii. Memenin küçüklüğüne büyüklüğüne göre değişebiliyor sevgili dostlarım. Yani çok büyük memeli olanlarda mesela çok da belli olmuyormuş mesela. Hani yerine göre. Yani Diyeceğim simir testi mutlaka yaptırın rahim.
Hı hı.
Yani zor bir şey değil, basit bir şey.
Mamografi, ultrason, yıllık.
Mamografi mutlaka yıllık yaptırın. Belli bir şey fibrokistler oluyor. O zaman altı ayda bir gitmeniz gerekiyor. İhmal etmeyin. Gerçekten çok büyük acılar çekiyoruz. Yani bu kanser hastaları, bu kemoterapi görenler gerçekten çok büyük acılar çekiyor. Bir sürü takipçim var sizler gibi. Ee, sizlerin içinde, e, sevgili takipçilerim içinde bir sürü takipçilerim var bizim gibi hasta olan. E, onlar beni çok iyi anlıyorlar.
Daha iyi anlıyorlar, evet.
Tabii. Yani lütfen kendinize önem verin. Sağlık önemli bir şey. Canı çok yanıyor insanın. Bakmayın böyle güldüğüm ettiğime. Gerçekten yemek yemiyorum. İşte dün affedersiniz böyle bir bardak kan geldi tuvaletimden, büyük abdestimden bir bardak dolusu.
Makatta.
Yani şok oluyorsun. Yani bir de ağrım sızım da yok o kan geldiğinde. Yani insan şok oluyor işte, o kadar sinsi bir şey. O yüzden çok dikkat edin. Dediğim gibi durum bu sevgili dostlarım. Karaciğerimde üç tane sıçramış karaciğerime. İşte gene kalça kemiklerimde, pelvis kemiklerime sıçramış. Şimdi midemle bağırsağıma endoskopi ve kolonoskopi yapılacak yirmi birinden sonra işte bakalım artık. Gene bu ay sonunu bulur onun sonuçları çıkması.
Tabii canım.
Yani gene bir ay sonu bulur. Bu arada pazartesi günü kemoterapiye çağırdı onkoloji hocam. Büyük bir ihtimal acil bir şekilde kemoterapi verecek bana. Kanlarım çünkü biraz yükselmiş, düzelmiş.
Hı hı.
Öyle sevgili dostlarım, kendinize dikkat edin. Sizleri bilgilendirmek istedim. Çünkü merak ediyorsunuz beni, biliyorum. Emelciğim sabahtan beri yanımda hastanede. İşte e, kan bağı değil.
Kader, kader arkadaşı.
Kader arkadaşlıkla alakası yok. Sen hasta da olmasan senin kalbin bence sen gene benim yanımda olurdun.
Evet.
Hani bunu yaşamanla alakası yok bu hastalığı. İşte kan bağı değil can bağı. Dediğim gibi Rabbim, ağzım kurudu suyum bitti. Dediğim gibi Rabbim karşıma her kötü düştüğümde böyle iyi insanları çıkarıyor. Demek ki seviyor beni, değil mi Emel?
Hı hı.
Sevmesi çıkarmaz bak, cenneti çıkardı o çok zor zamanda, iki ameliyatta yanımdaydı. Şimdi mesela bugünlerimde sen yanımdasın. E çok güzel günler geçiriyoruz Emel'le. Her gün geziyoruz. Yani dizlerime vurup da kafamı taşlara vurup duvarlara vurup da ben ölüyorum ölüyorum diye ağlamayacağım da. Ölene kadar da ağlamayacağım. Böyle. Ve kimsenin de üzülmesini de istemiyorum. Ben mücadelemi ediyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Allah büyük. <laughs>
Öpüyorum. Hoşça kalın.